Oo, bulmuşsunuz Demirci Hasan'ı.
Bulduk dayı, sağ olasın.
Evden de çıkartmışsınız. Vallahi helal olsun.
E sen gerisin geri yüklenmişsin kapıyı.
Uymadı yeğenim. Bu kapı bizim eve büyük. Götürüp geri bırakacağım. Belki işine yarayacak biri çıkar.
E bırak kenara, ihtiyacı olan alsın, ne uğraşıyorsun ya?
Bu kapı cennet kapısı yeğenim. Bu kapı öyle olur olmaz yere atılmaz. Bu kapıdan ilk kim geçecek biliyor musun? <laughs> Aha, bu demirci. Cennet kapısından ilk demirci geçecek. <laughs>
Köyün divanesi bulmuş bir kapı hiç indirmez sırtından.
Yeni bulmadım ya. Yeni buldum dedi.
Yo, her gün gelir. Bu cennetin kapısı ilk sen geçeceksin. Öyle der güler gider. Divane işte. Biz kim, cennet kapısı kim?